Burada yapacağımız dikkat önerileri diğer ülkelerinkinden biraz farklı. Bir kere çok su anneciğim. Yağmur var, buz fırtınası var, okyanus dalgası var, yerler buz, köprüler kaygan, yollar yarı donuk. Mesela bölümün başında izlediğiniz gayzerin fışkırması için 40 dakika yağmurun altında bekledik. Bir kameramızı kaybettik. Donmuş şelaleler için donmuş yollardan yürüdük. Bu izlediğiniz görüntüleri çekerken selfie çeken bir arkadaşımızı Atlantik dalgalarının elinden zor kurtardık. Sırılsıklam oldu. Diyeceksiniz ki o zaman ne zorunuz vardı da kışın gittiniz. Sizi temin ederiz ki İzlanda adı üstünde Buzlanda, kesinlikle adıyla müsamma. Kışın tadı burada başka. Ve İzlanda'nın en görseli böyle özel şelalelerinden olan Skógafos'a geldik. Zor rotada Seda'yı yine biraz telefat verdik mi diyeyim, sakatladık. Az önce otobüsten inerken kaldırımla buz arasında bir kayma oldu. O buzu şu an yanımıza aldık. Şişlere koymak için.
Hayatım kaydı hangi yöne bilinmez. Devam ediyoruz.
Rehberimiz tam inecekken seyahat aracımızdan uyardı. Dedi ki arkasına şimdi geçmeyin, ıslanırsınız, dikkat edin biliyorsunuz dedi. <laughs> Ben dedim ki biliyoruz, bir haftadır İzlanda'da ıslanma konusunda bütün deneyimlerimizi edindik. Şelalesi, yağmuru, eriyen buzulu, okyanus dalgası, kenarlarda ayağımızın girdiği dereleri. Ben bu kadar suyu olan bir yer görmedim arkadaş. Ve Seda hoş geldin.
Seda da bir hava aldı. Seke seke geldi şu anda.
İyiyiz.
İzlanda bir ülkeyi tanımak, böyle bir ülkeyi tanımak, görmek gerçekten çok farklı bir deneyim. Evet, zor bir parkur. Kışın ıslak, soğuk bir parkur. Ama
İnsan ömründe kaç kere böyle anları yaşayabilir ki?
kaç kere geliyor ki?
Onun için gerçekten şu an yaşadığım ufak kazaya değil, acaba göremez miyim, yürüyemez miyim'e daha çok üzülüyorum.
Hemen onu ağladı. Az önce düştü.
Çünkü
Blue Lagoon'a giremeyeceğim mi diye ağladı. Kesin gireceksin. Az sonra seyircilerimiz de Blue Lagoon'dayız efendim.